Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda silindirin hacmi ve koninin hacmi integral yardımıyla nasıl hesaplanır bunu inceleyeceğiz. Tabi bunun için ilk olarak integralle hacim nasıl bulunuyordu onu hatırlayalım. Mesela şöyle bir fx fonksiyonu verilmiş olsun. Bunun AB sınırları içerisinde x ekseni etrafında 360 derece döndürüldüğü zaman, yani şöyle bir hacme sahip olduğunu düşünürsek, bu durumda formül pi a'dan b'ye f fonksiyonunun karesi dx şeklinde veriliyordu. Peki bu y ekseni etrafında döndürülseydi ne olurdu? Mesela şöyle bir ifade. Bu sefer sınırlarım da c'den d'ye kadar olsun. Bunu da y ekseni etrafında 360 derece döndürdüğümüz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi bir şekil oluşacak. Bunun hacmi de v eşittir pi çarpı bu sefer c'den d'ye. Buradaki fonksiyon da gy olarak verilsin. G kare d y şeklinde hesaplanmış olacak. Peki benim ifademe geldiğimiz zaman da R yarıçapı yüksekliği h olan bir silindirin hacminin pi r kare h olduğunu integral yardımıyla gösteriniz diyor. Şimdi ilk olarak bir x ekseni etrafında döndürelim. Yüksekliğinin h olmasını istiyorsam sıfırdan h'a kadar sınırlarım. Bu durumda dikkat ederseniz yarıçapının r olmasını istiyorsam da şurası görmüş olduğunuz gibi yarıçapı vereceği için buradaki yüksekliğe de r derim. Bu durumda şurası y ekseni olduğu için bu grafik y eşittir r şeklinde ifade edilir. O zaman ben bunu x ekseni etrafında 0h sınırları içerisinde 360 derece döndürürsem görmüş olduğunuz gibi güzel bir silindir ortaya çıkıyor. Bu durumda şuradaki pi'yi unutmuyorum. X eksenindeki sınırlar ne oldu dikkat ederseniz sıfırdan h'a kadar oldu. Benim y şeklinde verdiğim fonksiyon ne oldu? R oldu. Bunun karesini alıyorum. Bu durumda neye göre integral almam lazımdı? X'e göre. Ben şimdi buradaki ifadeyi hesaplarsam r kareyi dışarı çekebilirim. Daha sonra sıfırdan h'a kadar dx ifadesi kalmış olur. Bu da sadece bir x'e karşılık gelecektir. Pi r kare çarpı h x dediğimiz ifade de sıfırdan h'a kadar olacağı için elde edilmiş olur. Daha sonra aynısını y ekseni etrafında döndürerek elde edebilir miyim ona bakayım. Bu sefer dikkat ederseniz y ekseni etrafında çevireceğim için şuradaki ifadenin ne olması lazım? Buradaki uzunluğun r'ye eşit olması. Bu da sıfırdan H'a kadar da sınırlandırılması lazım. Şimdi burada r olduğuna göre şuradaki ifade x eşittir r'yi ifade ediyordu. Bu durumda zaten fonksiyonlar hatırlarsanız x eşittir f üzeri eksi 1 y şeklinde de verileceğinden dolayı aslında direktmen r şeklinde bir fonksiyon elde edilmiş oldu. Sınırlar dikkat ederseniz sıfırdan h'a kadar. Fonksiyonum r, bunun karesini alıyorum. Bu sefer y'ye göre başındaki pi'yi unutmuyorum ve hacmimi elde ediyorum. Daha sonra pi, r kareyi de dışarı çekebilirim. Sıfırdan h'a kadar dy ifadesi olmuş olur. Daha sonra bu ifadenin de direktmen y'ye eşit olduğunu biliyorum. Y'yi de sıfırdan h'a kadar yazarsam h eksi sıfırdan sıfırdır. Dolayısıyla pi r kare çarpı h ifadesini elde etmiş olurum. Yarıçapı r ve yüksekliği h olan bir koninin hacminin 1 bölü 3 pi r kare h olduğunu integral yardımıyla gösteriniz derse. Bu sefer ben bir koni elde etmek istiyorsam burada görmüş olduğunuz gibi bir doğru ile çalışmam gerekiyor. Şimdi ilk olarak ben bunu x ekseni etrafında çevireyim. X ekseni etrafında döndürdüğüm takdirde şu şekilde bir taban oluşacaktır. Dikkat ederseniz burasının ne olması lazım? R. Yüksekliğinin de h olmasını istiyorsam burası 0 noktasıysa burasının da h olması lazım. Bu durumda dikkat ederseniz ben bu görmüş olduğunuz doğruyu x ekseni etrafında 360 derece döndürürsem burada bir koni elde etmiş oluyorum. Peki bana ne lazım? İlk olarak integralin içine yazmak için y eşittir fx ifadesi lazım. Peki bunu nasıl oluşturabilirim? Eğer bir doğru x eksenini h'ta, y eksenini de r'de kesiyorsa o zaman x bölü h artı y bölü r eşittir 1 şeklinde yazılabiliyor. Daha sonra y bölü r eşittir 1 eksi x bölü h. Daha sonra her iki tarafı r ile çarparsam y eşittir r çarpı 1 eksi x bölü h olarak bu ifadeyi elde etmiş olurum. Peki integraldeki formülü nasıl yazarım? Pi çarpı sınırlarım nereden nereye kadar? X ekseni üzerinde çalıştığım için dikkat ederseniz sıfırdan h'a kadar. Y dediğimiz fonksiyon da r çarpı 1 eksi x bölü h ama dikkat ederseniz bunun tamamının karesi, sonuna bir de dx eklemem gerekiyor. Buradaki r kare ifadesini direktmen integralin dışına çıkarabilirim. Bu durumda pi r kare sıfırdan h'a kadar 1 eksi x bölü h'ın karesi dx kalır. Daha sonra bunun da karesini aldığımız zaman pi r kare sıfırdan h'a 1 eksi 2 çarpı 1, 1'i yazmaya gerek yok. X bölü h artı x bölü h'ın karesinden de x kare bölü h kare dx ifadesi elde edilmiş olur.
Pi r kareyi unutmuyorum. Buradaki ifadenin integralini aldığımız zaman 1'in integrali x'tir. Daha sonra 2 bölü h sabit sayıdır. Buna dokunmuyorum. X'in integrali de x kare bölü 2'dir. Artı 1 bölü h kare sabit sayıdır. Dokunmuyorum. X karenin integrali de x küp bölü 3'tür. Sınırlarım nereden nereye kadar? Sıfırdan h'a kadar. Bu da eşittir. Pi r kare. İlk olarak h'ı yazdığımız zaman şurada h gelecek. Daha sonra burada ikiler zaten birbirini götürecek. H kare bölü h'tan burada bir tane daha h gelecek. Daha sonra artı x'in yerine h yazdığımız zaman h küp bölü h kareden sadece bir h kaldı. Alt tarafta da 3 var. 0 yazdığım zaman zaten hepsi 0 olacak. O yüzden eksi 0'ı yazmaya gerek bile yok. Bu ifadeler birbirini götürdüğü zaman da sadece h bölü 3 ifadesi kalacak. Bu durumda da pi r kare çarpı h bölü 3 ifadesini elde ederim. Bu da zaten 1 bölü 3 pi r kare h şeklinde ifade edilebilir. Peki aynısını diğer türlü yapmak istediğim zaman, yani bu sefer x ekseni değil de y ekseni etrafında döndürmek istersem ne olur? Y ekseni etrafında döndürüyorsam dikkat ederseniz artık burasının r olması lazım. Şurada görmüş olduğum ifade r idi. Bu durumda da yüksekliğin sıfırdan h'a kadar olması lazım. Bu durumda burada da h'ı kesiyor demektir. Ve y ekseni etrafında 360 derece döndürdüğünüz zaman da şurada görmüş olduğunuz gibi yine bir koni elde etmiş oluyorsunuz. Peki burada verilen fonksiyon neydi? Bu sefer bakın x'i r'ye bölüyorum. Artı y'yi de h'a bölüyorum. Bu ifade 1'e eşitti. Ama y ekseni etrafında döndüreceğim için x eşittir f üzeri eksi 1 y şeklinde veya gy şeklinde ifade etmem lazımdı. Bu sefer x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. O zaman x bölü r ifadesi eşit olacak 1 eksi y bölü h'a. Daha sonra her iki tarafı da r ile çarptığımız zaman x dediğimiz ifade r çarpı 1 eksi y bölü h'a eşit olacak. Peki ben bunun integralini nasıl yazacağım? V eşittir pi çarpı y'deki sınırlarım nereden nereye kadar? Sıfırdan h'a kadar. Peki fonksiyonum ne? R çarpı 1 eksi y bölü h. Tabii ki bu ifadenin tamamı bunun karesi dy olarak yazılmış olacak. R'nin karesini aldığımız zaman r kare, onu direkt ben başa atarım, pi r kare. Daha sonra sıfırdan h'a kadar 1 eksi y bölü h ifadesinin karesi dy olarak bulunmuş olur. Son olarak da bu ifadenin karesini alırsam sıfırdan h'a yine 1'in karesinden 1 gelecek. Eksi 2 tane y bölü h gelecek. Artı y kare bölü h kare dy. Dikkat ederseniz aynı ifadenin y'lisi geldi. O zaman burada görmüş olduğumuz ifade yine h bölü 3'e eşit olmuş olacak. Daha sonra ben bunu Pi r kare çarpı h bölü 3 olarak yazarsam 1 bölü 3 katsayısını başta yazdığımız zaman yine 1 bölü 3 pi r kare h olarak bulunmuş olur.